nau snik na vidin mən almasam mən vidalarımı kəsəcəm məcbur 5-ci mərtəbədən özümü atacam sonra çıxıb bir də atacam sonra çıxıb bir də Saldırmayın, men lazım da değil, hiç lazım. Kimsin sana canım çiçim balım demesin Kıskanırım seni başka biri sevmesin Sen beniyle mızık tutursan aynıs Yok sana Özüne neler mızık tutursan Yok sana Sen beni mızık tutursan aynıs başkasını istemem. Benim gözüm sende. Kimse sana canım cicim balım demesin. Kıskanırım seni başka biri sevmesin. Ben güle. Kutu. Kim? Ben gördüm. Kim? Kurt beni gördü. Kurt? Hı. Ha. Hangi kurt? Kollarını bana sarma, kalama moral aydın. Yanımda olmak isteyen insan emel etmeli dermendiğine. Brilliance var yolumuz herimizde, bahar hayal yarışır tümüz er. Geydeler burada. Havasından, suyundan, aşkdanlayan yarim var. Renginde. Sana bir sözüm kalıp sen. Sen. Kimse sana canım, cücüm, balım demesin. Kıskanırım seni başka biri zin. Ben seni sevdümü, ta dünyalara bildirdim. Ben seni sevdümü, ta dünyalara bildi. Aramızda olur bazen, erden küsübin. kalbini oralara koyma Kollarını bana sarma Kalamam oralarda Hani kokma kök değil mi o Ala bir tane sağ sol rus boy Dayan! Bir baksak da yazır gel görüşey Ne güzel bir hava hoş dur gezişey Sesini hasiyet lə sövdü. Sən də yamansan. Abuş. Adamı xalsan. Abuş. Az qaldı. Miau. Miau. Senin bu müzikal setup'ının içerisinde acaba USA memoristik girişi var mı? Var beyefendi. Neresinde canım? Burada. Evet çok güzel girişmiş. Çok güzel giriş. <laughs> <Bu> ne <laughs> ne şey gelen kimi değil? <laughs> Korktum ha, koymayın ha.